Arkadaşlar, Troll Oyunda ya hoş geldiniz. Yani duyuru için açtım. Ee, arkadaşlar Futbol Menajer çekmeyeceğim çünkü e, oyunlar o Futbol Menajer yüzünden donuyor. Hatta onu sildim bugün. Onun yerine başka oyun yükleyip oynayacağız. Mesela P E S iki bin on dört veya FIFA veya Star Wars Klon Savaşları gibi oyunlar çekeceğim. Ee, belki Minecraft bile çekebilirim, bilmiyorum. Duruma bağlı. Ee, Hüseyin de arkadaşlar demiştim o gün gelecek, bugün gelecek falan filan diye. Ee, o da gelecek yakında, merak etmeyin. Çok acayip grip olmuş. Kaç gündür yatakta kalkamıyor. Ee, diyecek başka bir şeyim yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.